Merhabalar, bu cici kız çocuğu yeleğimi göstermek istiyorum size bugün. Bunu nasıl ördüğümü anlatacağım. Çok güzel oldu. Bakın şöyle detayları, şöyle güzel düğmeleri var. Birazdan hangi ipi kullandığımı, kaç numara tığla ördüm, kaç sıra ördüm onu göstereceğim size. Şöyle uzaktan göstereyim. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi bu güzel bebe yeleği için şöyle Nako'nun Star Bebe ipini kullandım. Çok güzel bir ip. Ben seviyorum bu ipi. Bakın gayet de güzel bir ip. Anti peeling özelliği var. Şimdi bunun için üç numara tığ kullanacağım ve şöyle düğmeler biraz neşeli olması için böyle papatyalı, böyle değişik, biraz da rengi farklı bir düğme kullanacağım. Yine makasımı, şöyle nakış makasımı kenara aldım. Düğmelerim burada. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, şimdi ortasından ipimi çıkardım. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. Şöyle yedi zincir doladım. En başındaki yere iki, ikili trabzanla çıkıyorum. Çıktım. iki zincir, iki kere doladım. Bakın tam bu ikili trabzanın ayağının dibine battım. iki, üçte çıkıyorum. iki zincir, iki kere doladım. Bakın tam bu dibine batıyorum. Şöyle tek kanat almayın ama çift alalım. Şöyle aldım. üçte çıkıyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde sıralı kutucuklar olmuş oluyor. iki doladım. Tam bu yaptığım trabzanın dibine batıyorum ve üçte çıkıyorum. Bir tane daha göstereyim. Dileyen zincir çekerek de yapabilir ama ben bu şekilde e, denk getiriyorum. İpim de ziyan olmuyor. Şimdi bu şekilde kırk bir tane kutucuk hazırlayacağız. Evet, ben kırk bir tane yapıp geliyorum. Evet, bakın kırk bir tane yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi üç tane zincir yukarı çıkacağım.
Şu ilk e, yuvaya değil, ikinci yuvaya ben bunu ikili trabzan yapı-, yapıyorum örgümü. Şimdi iki tane trabzan içine doldurdum ikinci yuvaya. İki zincirimi çektim. Hanım dilendi köşesinin ikilisini yapıyoruz. İki tane trabzanla doldurdum. İpimi doladım. Bir yuva atlayıp ikincisine tekrar iki tane trabzan, iki zincir, aynı yuvaya tekrar iki tane ve bu şekil, bu şekilde sıra sonuna kadar birer tane atlayarak sıra sonuna kadar geliyoruz. İki zincir, aynı yuvaya tekrar. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. Evet, bakın yakamız bu şekilde döndü. Şimdi son sıraya geldim. Bakın şu sonda şöyle bir şey yapacağız. İpi doladık. Tam şuranın şöyle ikili trabzan yapıyoruz en ucuna. Pardon, batamadım. Evet. Bir daha deneyeyim. Şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Sonra biraz katlı bir ip ama çok güzel yumuşak bir ip. Şurayı tekrar yapayım. Burada bir e, sıkıntı yaşadım. Şöyle şuradan batıp <laughs> bazen oluyor böyle. <laughs> Evet. Şimdi iki de çıktım. Tamam, oldu bu. Şimdi üç zincirle doladım. Şimdi burada iki tane yapmıştık. Bu ikinci sırada üç tane içini dolduracağız. Şu şekilde iki, üç tane trabzan, yine iki zincir, tekrardan üç tane aynı yuvaya. İp çok güzel, çok yumuşak, çok güzel bir ip. Evet, aynı yuvaya tekrar bir üç tane dolduruyorum. Şöyle doladım ve diğer yuvanın içine girdim. Hanım dilendi köşesini yapıyoruz. Üçüncü, iki zincir, bir, iki ve üç. Evet, bu sıramızda bu şekilde başa kadar yapıyoruz.
Evet, bakın yakamız şöyle çok güzel döndü. Şimdi bu yaptığımızdan iki sıra daha yapacağız. Aynı bu şekilde. Üçlü araları ikili, yine üçlü trabzan olarak iki sıra daha örelim. Ee, şimdi ben bunu örüp geliyorum. Evet, bakın üçlü sıramı yaptım bu şekilde. Şimdi bu sırada şöyle bir, iki, üç tane yaptıktan sonra yine üç zincirle yukarı çıktım. Bu sefer içini dört tane dolduruyoruz. dört tane trabzan, iki, üç, dört. Araları her zaman e, örgümüz bitene kadar iki zincir olacak. bir, iki, aynı yuvaya tekrar dört bu tarafa, dört diğer tarafına trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç, dört. Bu şekilde yaptıktan sonra doladım, zincir çekmeden diğer yuvanın içine girdim. Yine aynı şekilde. Evet, şöyle bunun gibi aynısını buraya uyguluyoruz. iki, üç, dört, iki zincir. Bu tarafına da aynı yuvaya dört tane daha ikili trabzan yapıyorum ve ipime dolayıp tekrar yan tarafa geçip bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi şu son sıraya geldiğimizde şuraya üç zincirle yukarı çıkıyoruz ya, tam bunun dibine batıp ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. Kenar bu şekilde dümdüz çıkmış olacak. Evet, bu sıramızı da tamamladım. Şöyle oldu artık, yakamız oluşuyor. Sonra bunları kol ayrımını geldiğimde göstereceğim. Kaç sıra yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş sıra yapmışız. Şimdi altıncı sıramızdayız. Evet, şimdi üç tane zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç. Döndürdüm. Şimdi buralarda şöyle birer tane atlayıp buraya üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Dördüncü trabzanımı bu ikili iki tane zincirin arasına yapıyorum. Dördüncüyü ve iki zincir. Yine aynı yuvaya bir tane yapıyorum ve üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şu kenarlarda birer tane kalmış oluyor. Doladım. Bakın bir, iki, üç tane geldim. Bir tane eksiltiyorum şuradan. Ve üç tane trabzan yapıyorum. Ortasına bir tane. Yine iki zincir. Ortaya bir tane. üç tane trabzan. Evet, bu sıramız da bu şekilde olacak. Bakın böyle olacak. Evet, bu sıramız da bitti. Şimdi tekrar aynı işlemi bu sırada yaptığımızın aynısını yukarıda da yapacağız. Şöyle doladım, yine dibine batıyorum. En sonda üç tane şöyle ikili trabzanımı yaptım. Bir saniye, bir daha yapayım. Şu üç tane yap, yukarı çıktığımız zincirin hemen dibine battım. üç zincirle yukarı çıktım, doladım. Bakın şöyle geriye doğru bir, iki, üç tane yapacağız buraya. Yine birer tane atlamış olacağız. bir, iki, üç trabzan. Yine buradaki sıranın aynısını yapıyoruz. Ortaya bir tane, iki zincir, bir tane, üç trabzan, doladım ve bir tane atlayıp hemen yanındakine batıp bir, iki, üç tane trabzan yapıp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi kaçıncı sıradaymışız sayalım. Şu şunları saymıyorum, kutucukları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıradaymışız. Evet, şimdi yedinci sırayı tamamlayalım. Geliyorum. Evet, şimdi sekizinci sıramıza geldik. üç zincirle çıktım. Şimdi bir tane yine atlıyorum. üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, bir saniye bunu geri alacağım. Şimdi bir, iki, üçüncü şöyle geleyim. bir, iki, üç tane trabzan yapıyoruz. Ortasına iki tane trabzan, iki zincir, tekrar ortaya iki zin, iki trabzan, Ve yanlarına üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bu şekilde olacak. Doladım. Bakın şuradan bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle oluyor. Ve yine üç tane trabzan. İki zincirlerin arasına iki trabzan, iki zincir, yine aynı yuvaya iki tane trabzan, bir ve ikinci. Evet. Şimdi bu yanlara üç tane trabzan şeklinde bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu sıramız da böyle olacak. Şöyle. Ben de bu sırayı, bu sekizinci sıramız oluyor arkadaşlar. Şöyle sekizinci. Sonra dokuzuncu sıradan sonra şöyle yaparak kolumuzu ayıracağız. Göstereceğim onu. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet, şimdi geldik dokuzuncu sıramıza. Bu artık son sıramız. Yani son sıra derken şu ayrımları yapacağız. Önce dokuz sırayı bir geçelim. üç zincirle yukarı çıktım. Dönüyorum. Şöyle üç, dördüncüye battım. dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Ortaya bir tane zincirin içine, araları ikişer zincir, yine bir tane, bu tarafa da dört tane. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek. Dördüncü trabzan. Evet. Yine ipi dolayıp buraya batıyoruz ve dört tane yapıyoruz. Aynı işlemi bu şekilde sıra başına kadar, sıra sonuna kadar pardon, yapıp geliyorum. Evet, şimdi bu sıramı, dokuzuncu sıramı tamamladım. Şimdi şöyle yapacağız. Kolu ayırmak için bakın bir, iki, üç dilim öne bırakacağız. dört dilim kola bırakacağız. Aynı şekilde bu taraftan da üç dilim, bir, iki, üç, dört ve geri kalan iki, dört, altı dilim de arka için. Şöyle olacak. bir, iki, üç tane öne, şu dört tanesi kola gelecek. bir, iki, üç, dört tanesi kola. Bu şekilde şuraya kadar şöyle şurası kol olacak. Şimdi bunu örerken Şuraya geldiğimizde bir, iki, üç tane, buraya geldiğimizde bakın bir, iki, üç, dört tane kolu atlayıp hemen buradan örmeye başlayacağız. Kolu bu şekilde ayırmış olacağız. Şimdi şuraya kadar ben bir şöyle geleyim, size göstereyim. Evet, şimdi bu kol ayrımı yapmak için yine buradaki sıramızın aynı işlemi yapacağız. Şöyle üç ile yukarı çıkıyorum. Doladım. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. Yine bu boşluğumuza bir tane trabzan, iki zincir, bir trabzan. Evet, şimdi üç dilim hazırlıyorum. Evet, koltuk altına geldim. üç dilim yaptım, doladım. Bakın bir, iki, üç, dört tane atlıyorum kol için. Ve hemen buradan şöyle dördüncüye geri gelip dört tane devam ediyorum. altı dilimde arka sırt için devam edeceğim. Bu arada ipim şöyle göstereyim. Hafif içi boşaldı. Bu Star Bebe Nako'nun çok güzel bir ip arkadaşlar. Ee, yani gerçekten şöyle örerken kaygan güzel bir ip. Bakın şöyle parlak anti peeling özelliği var ve e, tüysüz de bir ip. Hiç tüy yok. Tavsiye ediyorum. Evet, şimdi altı dilim normal sırt için örüyoruz. Arka için. Sonra dört tane yine şöyle kol için ayırıp sıra sonuna bu şekilde geliyoruz. Evet, ben yapıp geliyorum. Evet, şimdi kollarımızı ayırdık bu şekilde. Şimdi bu sırada koltuk altından devam eden etek kısmını üç zincir yukarı. Şimdi yine dört tane trabzan yapacağız bu sırada. Ve tek batacağız. iki zincir. Ortasına bir tane. Bu sıramız bu şekilde olacak. Yanına dört tane.
Bakın bu şekilde dört tek, dört tane trabzan arasına bir tane dolduracağız. Evet, geldik on ikinci sıramıza. Burada şimdi beş tane tek yapacağım ve ortalarına on ikinci sırada bakalım şimdi üç, dört, beş tane trabzan ve ortaya yine bir tane trabzan. iki zincir, ortaya bir trabzan ve beş trabzan yan tarafa. Evet, bu sıramız da bu şekilde olacak. iki, üç, dört ve beş. beş, beş, ortada bir tane. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi geldik şöyle on üçüncü sıramıza. Bakın on iki tane yaptık. on üçüncü sırada beş tane tek yapacağız. beş tane trabzan, ortaya bir tane trabzan. on üç ve on dördüncü sıra, yani iki sıra beş tek, ortaya bir tane yapacağız. Evet, şimdi on üçüncü sırayı beş tane tek. Şöyle atladım. bir, iki, üç, dört, beş tek, ortaya bir trabzan, iki zincir, bir trabzan ortaya var. Aynı yuvaya yani. Yanına da beş tane trabzan. iki, üç, dört ve beş. Evet, bu şekilde bu on üçüncü sıramız bu şekilde olacak. Döneceğiz. on dördüncü, on dördüncü sıramızda beş trabzan aynı yuvaya birer trabzan olarak yapıp geliyorum. Evet, şimdi e, bu sıramızı on dördüncü sıramı tamamladım. Şimdi şöyle yapacağız. Etek ucunda, bakın şöyle çevireyim etek ucunu. İstediğiniz boyuta gelene kadar, şimdi en son beş trabzan ortaya bir tane yapmıştık. E, şimdi çift e, yapacağız. Şu ortaya çift batacağız. Yine beş trabzan Ortaya iki trabzan yapacağız. Bu sıramız böyle olacak. on beşinci sıra. Ee, üç sıra ortayı tek yapacağız. Dördüncüsünü çift yapacağız şu ortayı. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar bunu uzatacağız. Şimdi ben bunu etek boyumu istediğim ölçüye, istediğim uzunlukta olana kadar örüp geleceğim. Evet, şimdi ben sıramı bitirdim. Bakın bu şöyle uzunluğu istediğim ölçüde oldu. Şöyle yan çevireyim. Böyle daha iyi anlaşılır. Bakın şöyle yirmi dört sıra şu en baştan sayarak şöyle yirmi dört sıramı yapmış oldum. yirmi dört tane oldu. Bu ölçü benim için çok uygun. Şimdi ben bunu şöyle ipimi kesmedim. Şurada bıraktıktan sonra bunun her bir tarafını şöyle yakayı dolaşacağım ve etek ucunda dolaşacağım. Bir sıra sık iğne geçeceğim. Yani şöyle kıvrılmasın, böyle çirkin bir görüntü olmasın diye temizleyeceğim sık iğne ile her bir tarafını sık iğne ile dönüp geleceğim. Şu kollara e, isterseniz yapabilirsiniz ama ben geçeceğim sık iğnemi yine de düzgün olması için. Şimdi ben bütün kenarlarını sık iğnemi yapıp geliyorum ve sonra düğmelerini dikeceğiz. Bir de size e, birkaç süsleme alternatif göstereceğim. Evet, kenar tığ oyasını bitirdim. Her bir tarafını tığladım. Bakın etek ucunu, kolları tığladım. Şimdi buna tek bir işlemimiz kaldı. Şöyle düğmelerimi dikmek istiyorum. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Şurada ipi kesmedim Gör, göstermek için. Bakın şuraya kadar bir çile, şurada son iki, dört, altı sıram kala ipim bitti. Yeni ikinci ipimi taktım. Bu ikinci yumak. Şöyle bayağı içi dolu. Ee, yani bir buçuk yumaktan bu yeleğimiz çıkıyor. Şuraya kadar falan bir çile çıkardı. Evet, şimdi şu düğmelerimi dikeceğim. Böyle renkli papatyalı bir düğme tercih etme sebebim farklı olmasını istedim. Bakın şöyle çok cici düğmeler.
Şimdi ben bunları şuradan başlayıp tek tek dikeceğim. Bakalım kaç tane dikeceğim bilmiyorum henüz. Şöyle dikerek gitmek istiyorum. Şöyle düğmemi de göstereyim. Papatyalı çok güzel bir düğme. Evet, iğnemi hazırlamıştım. Şimdi ben bunları tek tek şöyle dikeyim. Şöyle tutturarak inmek istiyorum aşağı. Sonra nasıl süsleyebilirsiniz? Birkaç alternatif göstereceğim. Ben birkaç tane düğmemi dikip geliyorum. Evet, ben düğmelerimi diktim. Bakın şöyle şuralardan da geçirdim. Şuradaki boşluklardan şöyle şu şekilde geçirdim. Ben üç tane dikmeyi tercih ettim. Eğer dilerseniz siz şöyle aşağı kadar düğmeleri altı tane ya da beş tane daha ekleyip dikebilirsiniz. Ben üç tane güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle bitti. Normalde yeleğimiz bitti. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Buradan zincir çekip uçlarına pompon ya da çiçek örerek e, buraya bir bağcık yapabilirsiniz. Yani yakaya öyle bir alternatif olabilir. Bakın şöyle ben kendi diğer videolarımda var. Şöyle örüp artan iplerimi şöyle çiçek haline getirdiğim, bakın göstereyim, birkaç renk daha var. Bu sadece bir alternatif. Şöyle süslemeler yapabilirsiniz. Kollara koyarsınız. Bakın şu biraz daha küçük küçük. Şu etek şöyle çevireyim. Etek uçlarına koyabilirsiniz. Bakın şöyle renkli renkli yapabilirsiniz. Yani bu bir alternatif. Ya da şöyle fiyonklar satılıyor hazır. Kendiniz de örebilirsiniz. Mesela bunları bunları koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şu etek uçlarına koyabilirsiniz. Bu tamamen doğaçlama, size kalmış süslemesi. Ama ben böyle sade kullanmak istiyorum. Sade kullanacağım ve ben bunu e, kuzenimin bebeği olacak inşallah. Ona hediye ördüm. Bakın çok cici oldu. Evet, şimdi birazdan böyle tam bir videosunu göstereceğim size. Evet, şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Çok cici bir yeleğimiz oldu. Tekrar diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.